Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda kreminolarım öncelikli konum. Çünkü maşallah var, on tane yumurtladı. Ve ilk yavrusu çıktı. Haliyle diyeceksiniz on tane yumurta eder yirmi gün nasıl çıkmadı diye. İlk yumurtanın üstüne biraz geç yattı. Ve şu anda ikinci yumurtayla beraber aynı anda çıkacaklar. İlk yumurta çıktı, ikinciyi bekliyorum. Ee, onların hemen peşine de bunların yavrusu çıkacak, ilk yavrusu. Buradaki yumurtalara bir kısmını aldım, buraya kaydırdım. Çünkü gerçekten hani döndüremiyordu altında. Hem yavruyla hem yumurtalarla uğraşmasın istedim. Burada çok az bir şey yumurta bıraktım. Ee, şimdi burayı bir göstereyim. Lütfen siz de bir maşallah esirgemeyin. Az önce çıktı, ben fark etmedim. Yani çatlattığını görmüştüm. Bir baktım sonradan çıkmış. Anne çıkartmış yavruyu. Ee, onun ardından şu olması lazım. Evet. Bu da çatlatmış zaten. Tam netlemiyor, gözükmez gerçi ama. Elime vurduğunu hissedebiliyorum içeriden. Tıkır tıkır vuruyor yani şu anda. Ya bu da bugün e, en geç akşam saatlerinde, en kötü gece yarısında çıkar diye düşünüyorum. Maşallah gördüğünüz gibi ilk yavrumuz. Annemiz kursağını doldurmuş. Eğer kursağın, bakın arkadaşlar, kursak bölgesi hemen boğazın altındaki bölgedir. Şu bölge. Eğer böyle beyaz sarımsı bir sıvı böyle görüyorsanız anlayın ki anne beslemiş demektir. Şimdi annenin on birinci yumurtayı yapıp yapmayacağını merak ediyordum ben. Bu sabahtan bir baktım. O sırada bu yumurtaların hani yavru çıkmadan önce çatlattığını fark ettim. Ee, sonrasında anneye baktığımda hani ge-, devamının gelmeyeceğini anladım. Sebebi şu, çünkü poposu yumuşaktı. Daha yumurtlayacağını zannetmiyorum. Genelde zaten yuvada yavruyu gördüklerinde yumurtlamayı yüzde doksan ihtimalle kesiyorlar. Yani bunların daha yumurtlayacağını zannetmiyorum. Zaten yumurtlamasınlar da, yavruları çıktı, onlarla ilgilensinler. Bu bile fazla yani bize. Yani arkadaşlar güzel bakımın sonuçları. Bu dişi maksimum sekiz tane falan yumurtluyordu. on taneye çıkarttık. Yani her dişi gerçi kapasitesi kadar yumurtlar ama tabii ki de güzel bakımda bunların, e, kesinlikle etkilenmesine, e, neden oluyor. Bunu da göz önünde bulundurun. E, mesela bir kuşun nasıl kötü bir bakımla verimi düşüyorsa güzel bir bakımla da verimi de artıyor. Bu da aklınızda olsun mutlaka. Buraya kaydırdım üç tane yumurtasını. üç bunun, üç bunun var. E, ertesi günde hemen biz yarın, e, yarın da arkadaşlar şu çıkacak. Bunların ilk yumurtası Japones ve Çek, e, biliyorsunuz. Eşlemesinden gelen yumurtalar. Sonrasında zaten bu takımı bir kez daha yumurtlatıp göndermeyi düşünüyorum. Ya bayağı bir yer açılacak ama. Dayımla konuştum arkadaşlar. Size de güzel haberi vereyim. Ee, dayımla net bir şekilde konuştum. Salma konusunda halen daha araştırmalarım devam ediyor. Aklımdaki salmayı, e, yaptırmadığım sürece salma almayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bu kadar net. Aklımdaki salma olursa eğer olacak. Olmazsa uğraşmayı düşünmüyorum. Hatta şunu da söyleyeyim. Ee, belki şöyle bir şey yapabilirim. Ee, dayım çünkü bu konularda bayağı bir eli yatkın. Ya özel tel sipariş ederim. Salmayı çünkü biz yapmayı düşünüyoruz. Ya özel tel sipariş ederim. Ya da arkadaşlar bir tane altmışa otuz beşlik kafesi fazladan alır. Tellerini bozarım. Öylece, e, kuşlara kullanırım. E, gerçekten hani, e, güzel de olur. Ve şunu da söyleyeyim. Bazı benim istediğim, hani bazı kafeslerin de öyle ama benim istediğim kafeste de öyle. Hiçbir şekilde kafeste yemlik yeri yok. E, sadece ve sadece düz tel.
Bunun için de ne kullanabilirim? Taban ızgarasını dışarıdan sipariş edip kullanabilirim mesela. Hani öyle düşünün. Ee, bilmiyorum, benim aklıma güzel şeyler geliyor şu an için. Sadece planlamamı doğru yapmam gerekiyor. Ee, böyle hani piyasada çok fazla olmayan şekli şemali e, genel anlamda zaten benim aklımdaki gibi olmalı. Gerçi şu devirde de gelmişiz iki bin yirmiye, ka-, e, çıkartılmayan kafes şekli kalmadı ama hani istediğim kafes olsun bana yeter. Ee, inşallah bakalım, e, ayarlayabiliriz. Yani birazcık sadece zaman, çünkü malzemeleri falan da alacağım. Biliyorsunuz, e, yeni malzemeler gelecek. Yani aklımda biraz böyle ma-, e, malzeme bakımından şekillendi listem. E, şimdi sadece geri kalan işte yuvalıklar, kafesler falan onları ayarlayacağım. Şimdi bakalım bizim abiden haber bekliyorum. Artık hayırlısı. Burada arkadaşlar yumurta bugün gelecek mi? Bugün gelecek. Evet, bugün bunların bugün yumurtası gelecek. O yüzden yuvasını açmayacağım. Şu an iki tane falan yumurtası var. Ee, bu takımın dişisi yuvada yatıyor. Hadi bakalım hayırlısı. İlerleyen günlerde de bu kuşların... Lan yumurtladın mı? Bu kuşların, e, şeyleriyle alakalı olarak da birkaç böyle, e, video çekeceğim. Ya yarın gelir ya öbürsü gün gelir. Bakalım. Yani bu da biliyorsunuz sinsice ilerleyen bir dişimdi benim. Ondan bahsetmiştim sizlere. Hangi konuda sinsilik yaptığını falan anlatmıştım. E, gerçekten çok çok sinsi bir dişi. Yani, e, üreme konusunda, e, yumurtlama konusunda, yavru bakma konusunda çok fena bir dişi. E, ilerleyen günlerde de bunlara ayrı ayrı videolar çekeceğim. Bugün suluklarında da zaten Fungi Stop var. Yani, e, Fungi Mix veya da Fungi Stop size kalmış. Genelde mix, e, muhabbet kuşları için, stop güvercinler için denir ama ben stop'u da, e, muhabbet kuşlarına kullanıyorum. Kullananlar da var. Zararını da görmedim. E, bu takımı ayırmaktan vazgeçtim. E, kararımı dediğim gibi ilerleyen günlerde açıklayacağım. E, neden olduğunu, neden böyle bir karara vardığını. Buradaki takımımın yumurtlayacağını düşünüyorum zaten. E, yumurtlamaması kaçınılmaz gördüğünüz gibi. Yani yumurtlayacak. Yumurtlamaması kaçınılmaz derken yanlış söyledim. E, yumurtlaması kaçınılmaz. Gerçekten yumurtlayacak bunlar. E, hem de kısa bir süre içerisinde. Biraz böyle hani imkansız gibi duruyordu bana ama bu kadar bir hafta süre içerisinde yumurtlaması falan olacak inşallah. Bakalım. Bu erkekle bu dişi güzel uydu. Renk bakımından da eş bakımından da güzel uydu. Bu kızımın, e, iki tane yumurtası var. Yumurtladı tekrardan. Üçüncü daha gelmedi, gelecek. Buradakileri rahatsız etmeyeceğim ama bilmiyorum fark ettiniz mi? Sürekli olarak, e, çoğu takımın sineklikleri açık. Hatta hepsinin artık açık diyebilirim. Zaten bunlar çiftleştiler. E, onlar yumurtlayacaklar. Onların da kaçınılmaz. Buradaki kızım beni fark etmesin, car car bağırıyor. Evet, yuvanın içinde. Ha, bu da böyle takılıyor ama hafiften sanki bir yumurta oluşumu var gibi. Burada da arkadaşlar bir tosunumuz var. Eğer bu, e, jumbomuzu almak isteyen olursa bana Instagram'dan ulaşabilir. E, artık yeme düşmesine son birkaç gün diyebilirim. Evet, dişi. Bebişko. Ya kalıbı falan güzel olacak. Ka- kalıbı da kime benzeyecek hemen söyleyeyim. Şuradaki abisine benzeyecek.
Bu abisine bunun kalıbı benzeyecek. Abisi de böyleydi küçükken. Sonradan aspurla falan ben onu besledim. Bir kalıp patlattı. Aha, <laughs> son hali de bu. Aynı şekilde bu abisiyle şuradaki abisi de bir. Ee, yani hani kalıp bakımından. Bu en büyükleri. Ee, bu da bayağı bir şeydi yani arkadaşlar. Küçükken böyle aman aman aşırı kalıplı bir şey değildi. Şimdi dişisi şov. Diş geçirebiliyor yani, problem yok. Ee, baskınlık kurabiliyor dişiye karşı. Hatta yavrusunu da aldık, ölmeseydi iyiydi. Evet, dediğim gibi bu bebişimizi almak isteyen olursa bana ulaşabilir. Ya çok fena bir şey ya. Gerçekten o kadar güzel ki. Baksanıza, pamuk gibi aynı. Ya ben sürekli olarak bunu öpüyorum, çok kızıyor. Tipe bakın. Evet, koyalım yerine artık. Ya bu anne babamı da buradan çekeceğim arkadaşlar. Bu, bu tarafa, yani yine D F'leri de burada yumurtlatmak istiyorum ama gerçi şöyle de yapabilirim. D F'leri buraya çekerim. Ee, bunları arka tarafa çekerim. Bulutların kuluçkası bitsin, onları da arka tarafa çekerim. Kafesler gelene kadar beni idare etsinler diye. Onun dışındaki diğer takımları zaten e, çekme gibi bir düşüncem yok. Belki yani şovla da hareket ettirmek istemiyorum yani. Onların da yerleri güzel. Buraya gelelim. Arkadaşlar burada neler yaptık neler. Şimdi öncelikle şu kızımı ayırdım. Ee, bu kızım gerçekten felaket derecede yağlanmış, yumurtlayacaktı. Ee, baktım yumurtayı yağdan dolayı oluşturamıyor. Bu artık her gün uçacak. Bu burada çiftleşmeye devam. Sürekli tellere gidip gidip çiftleşiyor. Suni dölleme için çok müsait bir erkek gerçekten. Elimle çok da çi-, yani çiftleştiğini gördüm. Sürekli olarak elime aldığımda anında çiftleşiyor. Fena bir şey ya. Gerçekten fena bir şey. Ee, onun dışında bakın şuradaki şov kızım satılık. Gördüğünüz gibi kalıbı zaten belli. Yanında diğer kuşların duruşunu da görebiliyorsunuzdur umarım. Yani bunun kalıbıyla ötekiler kesinlikle bir değil. Ee, emin olun çok ama çok iri bir dişi. Şunların bebeği. Şuradakilerin bebeği. Evet. Burada bir değişiklik yaptım. Biliyorsunuz bu sarı yüz erkeğime şuradaki kızımı atmıştım. Ee, peki neden bunları e, ayırdım? Şimdi bu kızı biliyorsunuz e, bu dişiyi buradan aldıktan sonra, yani bunun erkeğiydi, çiftleşmişlerdi. E, bu kızımı aldım, buraya attım. Sonrasında ilkten zaten niyetlendiğim e, eşleme buydu. Yani bunların ikisini eşleme taraftarıydım. Sonrasında diğer dişiyle tecrübe kazansın diye atıp onlara eş yapmıştım. Ve bu dişimi de şuradaki morlu erkeğime düşünmüştüm. Sonrasında e, şöyle bir şey yaptım. Bu dişim birazcık inat. E, bunun inadını kırabilmek için şuradaki sarı yüzü attım. Ama sarı yüz ortamına tam anlamıyla baskın değil. İkisini aynı anda kafese attığım için e, ve aynı zamanda buradaki erkeğimin dişisi de bu dişi olduğu için ve e, bu dişi de tam anlamıyla buraya adapte olamadığı için belki bu erkek de bunun inadını kırar diyerekten şimdilik bunu denedim. Öyle kalıcı bir eşleme değil ama renkleri güzel uydu diyebilirim. Piyasada böyle birkaç defa denk gelmiştim böyle eşlemelere. Şovlarda falan böyle eşlemeler yaptıklarını görmüştüm. Güzel yakışıyor renkleri ama ben dediğim gibi böyle devamlı olarak düşünmüyorum. Belki inadını kırar diye attım. Ee, bunlar kavga mı etmişler?
Galiba kavga etmiş bunlar. Dişi erkeğe vurmuş olabilir. Daha dün gece attım ya. Evet, dişi erkeğe vurmuş arkadaşlar. Birazcık onları ayıralım. Muhtemelen yem kusmaya çalıştı. Oradaki gagasının kırık e, yerinden dişi erkeğe vurdu. Neyse, onu ben şimdi hallederim. Bu da gitmiş D F'nin erkeğine şey yapıyor. Şuradaki arkadaki dişinin erkeğine kur yapıyor. O dişi seni yer yer. Canavar. Arkadaşlar böyle öyle bir huy var ki şu arkadaki D F dişinin. Mesela ben elimi içeri sokuyorum ya, hepsi bir yere kaçışıyor ama o asla kaçmıyor. Şimdi ele alışık olduğundan değil. Gel de seni bir ısırayım diyerekten <laughs> kaçmıyor. Yani gerçekten e, gözü kara bir dişi. Aynı <laughs> gerçekte olduğu gibi. Bakayım. Bak bak bak. Şimdi erkeğine de vuruyor. Psikopat ya. Başka hiçbir şey değil. Gerçekten psikopat. Ama bakıcılığına laf dedirtmem. Bakıcılığı mükemmel. Şimdi burayı açmamıştık. Buradaki yuvamızı bir göstereyim. Ops. Kağıt koyuyorum araya da şey yapmasın, hava alsın diye. Şimdi arkadaşlar buradaki bebitolar büyüyor. Bilezikler takılmaya devam ediyor. Şuradaki yavrumuz e, kırıkların beyaz geliyor. Bu yavrumuz neydi belirsiz. Bulutun olabilir. Şuradaki yavruyu bilmiyorum kimin olduğunu. Anne daha tam beslemedi çünkü mama falan da vermedim zaten bugün. Şu en alttaki Bulut'un ama onu biliyorum. En son çıkan bebek Bulut'un. Kursaklar şu anda boş. Anne hazır dışarı çıkmışken size göstereyim dedim. Şimdi e, bırakacağım, anne beslesin. Dışkılar çok tatmin edici. Yaptığımız bakımların, sabrımızın sonucunu dışkılarda net bir şekilde görebiliyoruz. Gerçekten güzel bir durum. Anam. Şunu şuraya koyayım. Ya arkadaşlar gerçekten beni çıldırtıyor şu kafes. Burada da arkadaşlar sadece şöyle göstereceğim. Net bir biçimde. Aha. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani hani bu anneyle video falan çekilmiyor. Bu gerçekten psikopat. Kendini de gösteriyor. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bak. <laughs> Oradan parmağımı ısıracak bak. Hareketlere bak ya. Sıfatsız. <laughs> Evet, e, durumlar bu şekilde. Maşallah bu kızım da şu anda ilk yavrusunu çıkarttı. Bakıyor. E, diğer durumlarımızın aktarmalarını da e, bir sonraki veya da ondan sonraki videomda da e, anlatacağım arkadaşlar. Dişilerimizdeki durumları, yumurtlayan takımlarımızı, e, bilmiyorum hani böyle birkaç tane gözüme çarpan bir durum var. Onları netleştireyim. Sizlere de e, bilgilerini aktaracağım inşallah. Bakalım hadi artık hayırlısı. Bugünlük benden bu kadar. E, durumlarımız da böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Ha, bu da gitmiş buna sulanıyor. Beğendiyseniz lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.